Evet maşallah görüyorsunuz yemeğim çok güzel oldu. Biraz da karıştırarak sizlere göstermek istiyorum. Yani tadına da baktım, aşırı lezzetli gerçekten. Bence evde bir iki kere siz de deneyin. Eğer bu mercimek türü orada varsa bu şekilde deneyin. Çok çok beğeneceksiniz. Evet görüyorsunuz mutfağımı hallettim. Bugün sizlere de nasıl temizlediğimi gösterdim her yeri. Buralarını falan her yeri sildim. Sadece şu su doldurulacak bu şişelere. Onları da hallederim inşallah. Şimdi çocukları kursa bırakmaya gidiyorum. Çünkü Rana tekrardan dışarıya gitti. Yine bir işi çıktı. O yüzden çocukları ben kursa bırakacağım ve ne yemek yapacağımıza karar vereceğiz.
Herkese merhaba ve herkese selamun aleyküm.
Herkese selamünaleyküm. Günaydın hepinize. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Hayırlı cumalar. Bugün cuma günü biliyorsunuz. Rabbim güzel dualarınızı, güzel namazlarınızı kabul eylesin inşallah. Ben de şu anda e, biz daha kalktık, kahvaltı falan yaptık. Akşama ütü yapamamıştım. Uyudum, bayağı yorgundum. O yüzden şu anda Muhammed Emre'nin kıyafetini ütülüyorum. Bugün bunu giysin istedim. Yani bunu günlük giydireceğim artık. Şu kıyafeti, şalvar ve kamiz deniliyor buna. Rana da e, bugün işleri var yine dışarıda. Dışarıya gidecek. Onun için de pantolon ve tiş, e, şey gömlek ütüledim. Öyle. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Yazmayı da unutmayın. Bir taraftan da Muhammed Emre arkamda geziniyor.
O zaman hazır olun.
Evet. Cuma için hazırlanalım. Evet maşallah benim çocuklarım mis gibi oldular. Tertemiz oldular. Bir de e, güzel kıyafetler giydiler. Muhammed Emre aşkım. Muhammed Emre'ye böyle kıyafetler çok yakışıyor. Evet burada da Firoze var. Maşallah Firoze. Firoze seni gördü. Seni gördü baktığımız. Bakın Firoze de hazırlandı. Bir de e, Ali Fatma da hazırlandı. Ali Fatma biraz sinirli. Televizyonda bana diyor ki anne ben bunu istemiyorum onu aç. Diyorum ki bunu mu bunu mu bunu mu hiçbirini demedi. Yani bilmiyorum ismini de söylemiyor ne açayım diye. O yüzden biraz küs oldu bana. Olsun. Şimdi buraları hepsi çok dağınık. İlk önce çocukları e, dediğim gibi hallettim kıyafetlerini falan. Ama her yer her yerde öyle diyeyim size. Bakın. İnşallah buralarını e, şey yapacağım, temizleyeceğim. Böyle.
Bir kızı izliyorlar. Küçük kız böyle. Muhammed Emre. Muhammed Emre de tarakla oynuyor. Bakar mısınız? Şimdi ben inşallah buralarını temizleyeceğim. Hı hı. Evet, şu anda çocuklara böyle elma kestim. Eka pakro. Elma kestim, elma yesinler diye. Pakro pakro. Eka plelo. Evet, afiyet olsun. Bir de çocuklar gözlüklerini böyle ondan sonra taçlarını falan taktılar. Diyorlar ki anne bugün bayram, o yüzden mi giydirdim? Ben de hayır, bugün cuma günü dedim, o yüzden giydirdim. Çantalarını da taktılar, böyle oynuyorlar ikisi. Bir de saatlerini de taktılar. Buralarını bu arada ben toparladım, şöyle göstereyim. Oyuncakları falan Muhammed Emre hepsini yere atmıştı. Onları da toparladım. Şimdi Rana da namaz kılıp geldi. Ondan sonra o da biraz uzanıyor. Öyle şu anda ben mutfağı inşallah toparlayacağım. Mutfağı toplamak gerçekten de çok zaman alıyor. İlk önce bulaşıkları yıkıyorsun, ondan sonra ocağı temizliyorsun. Her yerine böyle bezle güzel bir şekilde siliyorsun. Çok zaman alıyor gerçekten. Mutfaktan sonra da yemek işini sakince düşüneceğim, ne yemek yapacağım diye. Yani her gün her gün ne yemek yapacağız gerçekten de çok şaşırıyoruz. Bilmiyorum yani. Öyle. O zaman şimdi ben mutfağıma başlayayım inşallah.
Evet, şimdi Muhammed Emre de bakın. Çok yoruldu, o yüzden de uzandım. Böyle o zıplıyorum. O yüzden de bu yoruluyoruz. Ne yapıyorum? Gel buraya. Muhammed Emre. Şimdi çocuklar da yani Fırada ve Eric, Eric Fatma'da yeniden bayram geldi. Çocuklar da burada yukarıdan geldi. Burada oynuyorlar çocuklar. Hem de Neslihan da yeni bulaşıklar yıkayacak.
Evet, bulaşıkları yıkayacağım şu anda. İlk önce bulaşıkları yıkayayım dedim.
Hmm.
Sonra yemek falan artık düşüneceğim ne yapacağım diye.
Ne anne? Ne? Ne yapıyorum sen burada? Gel, gel gidelim. Gel. Hadi. Gel. Gel, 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 gel. Nereye gidiyorsun? Evet, o zaman sen işini yap. Saat mi istiyorsun? Saat kaç? Saat kaç?
Bilmiyorum.
Evet, şu anda benim bulaşıklarım falan yıkandı. Bunları aşağı indirip şu ocağı temizleyeceğim. Çünkü ocağı nasıl temizliyorum onları size göstermiyorum. O yüzden bugün göstermek istiyorum. Bir de buralarını temizleyeceğim. Tabii ki de şunları ilk önce kaldırıyorum. Kaldırdıktan sonra şu sabunlu şeyimi alıp böyle süngerimi. Aslında bu sünger değil, ben böyle kendime bir şey yaptım. Bu hiç bozulmuyor. Yani e, nasıl desem, bu abiye tarzı bir kol aslında çocukların giymediği şeylerden. Ama o kadar güzel böyle e, köpürtüyor ki inanamazsınız. O yüzden her zaman bunu kullanıyorum. Böyle sünger çok çabuk bozuluyor. Şöyle sabunluyorum. Şimdi de telim ile. Ben her gün süt kaynattığım için maalesef bazen süt taşabiliyor. Böyle un şeyleri var. Burada ekmek yaptığım için sürekli şu yan taraflarını da temizlemek zorunda kalıyorum. Buraya da bir kaşık düşmüş. Şimdi şurasını temizliyorum. Bezi bir defa yıkayıp yeniden temizleyeceğim bu arada.
Yani böyle ben aslında bütün gün böyle iş yapıyorum. Mutfağımda özellikle de yani bütün gün bunları yapıyorum. Bütün gün derken tabii ki de yani sabah kalktığımdan sonra, ondan sonra iki üç defa yapmam gerekiyor. Çünkü sürekli ekmek yaptığım için biliyorsunuz. Ekmekten dolayı her yere un savruluyor. Öyle. Baby baby. Muhammed Emre geldi yine. Ocağı elliyor. Evet, görüyorsunuz mutfağımı hallettim. Bugün sizlere de nasıl temizlediğimi gösterdim her yeri. Buralarını falan her yeri sildim. Sadece şu su doldurulacak bu şişelere. Onları da hallederim inşallah. Şimdi çocukları kursa bırakmaya gidiyorum. Çünkü Rana tekrardan dışarıya gitti. Yine bir işi çıktı. O yüzden çocukları ben kursa bırakacağım ve ne yemek yapacağımıza karar vereceğiz. Evet, şu anda çocukları kursa bırakmaya gidiyorum. Bugün bu arada hava çok güzel. Yani dün akşam yağmur yağmasına rağmen bugün havanın bu kadar güzel ve güneşli olması. Evet, Fatma da böyle çiçek gösteriyor, mor. Şimdi gidiyoruz bakalım. Sanırsam sebze almaya kendim gitmek istiyorum. Bakayım bir neler var, hani ne alabilirim diye. Bakalım ama şimdi. İlk önce bir çocukları bırakmak istiyorum. Evet, şu anda ben sebze dükkanına gittim ama bütün sebzeler bitmiş maalesef. O yüzden birazcık böyle tavuk eti aldım. Şu yemeği yapmayı düşünüyorum inşallah. Bunu düdüklüde yapmam lazım bu arada. Şöyle. İlk önce yıkayacağım tabii ki de. Bu bir mercimek türü aslında ama böyle daha çok mısıra benziyor böyle, değil mi? Ay, dökemedim bir elimle, kusura bakmayın. Bir ben bunu şu halledeyim. Bir dakika ya, bir dakika. Şimdi ben e, sebze dükkanına gittim ama maalesef sebze kalmamış. Yani aslında ben karnabahar almak istiyordum. Onu yapacaktım ama yoktu. O yüzden evde ne varsa artık onu yapayım dedim. Hani böyle mercimek türüm var. Tam da oraya gitmişken birazcık böyle tavuk eti aldım. Tavuk etli e, mercimek yemeği yapacağım inşallah. Aslında bu mercimek değil ya. Bu böyle mısır türüne benziyor biraz. Şimdi bunu biraz suda bekleteceğim yıkayıp. Ondan sonra tavuk etlerimi temizleyeceğim, yıkayacağım. Bunu düdüklü tencerede yapmamız lazım bu arada. Soğan, domates falan hazırlayacağım inşallah. Ondan sonra yemeği yaparken de size göstereceğim.
Şimdi görüyorsunuz mercimeklerim kabardı. Artık yemeğimi falan yapacağım. Burada da tavuk etim var biraz. Ondan sonra böyle soğanım var, domatesim var. İki tane böyle sivri biberim var. Burada da yine sarımsak ve şey var, zencefil var. Düdüklü tenceremizi de e, yıkadık falan. Yalnız bu düdüklü tencereye biraz şey yapmak zor oluyor. O yüzden Sikina yengeyi çağırdım. O da tamam ben gelirim şimdi dedi, hallederiz dedi. Sağ olsun, zaten her zaman öyle yapıyor. Yani ne zaman çağırsak, bir ihtiyacımız olsa, bir şeyden anlamasak hemen koşup geliyor, Allah razı olsun. Evet, bu arada dışarıya sütçü de geldi. Şimdi ben hemen süt alacağım inşallah. Hemen size geri döneceğim. Şimdi her zamanki gibi tabii ki de yemeğimizi nasıl yapacaksak birazcık böyle sıvı yağ koyduk. Ondan sonra soğanlarımızı attık içine. Ocağım bu arada full tez açık. Şimdi biraz kızarsınlar, böyle pembeleşsinler. Ondan sonra cama zaten biliyorsunuz hangi işlemi yapıyoruz. Ondan sonra zaten sarımsak ve de zencefil ekliyoruz. Sonra domates, sonra içine şu mercimeği ekleyeceğiz. Sonra da etimizi kavurup suyunu atıp düdüklü tenceremizin kapağını kapatacağız. Bunları biraz daha yıkamak istiyorum. İçinde su var. Onları süzeyim güzel bir şekilde. O zamana kadar da soğanlarımız olsun. Evet, şu anda soğanlarımız görüyorsunuz oldular. İçine böyle e, sarımsak bir de zencefil attım. Şimdi domates attığımız zaman göstereceğim size inşallah. Bir de o şeyleri kavururken hep beraber. Evet, şu anda biz mercimeklerimizi falan atacağız. Şimdilik sadece etimizi attık içine, biraz kavuracağız böyle. Kavurduktan sonra da mercimeğimizi direkt içine atıp suyunu atıp kapatacağız kapağını. Pişmesini bekleyeceğiz. Ben de bu arada bulaşıklar vardı, onları yerleştirdim. Şimdi sütümü kaynatacağım. Bugün erkenden kaynatmak istiyorum. İnşallah onu da kaynatacağım diğer ocağımda. Hem yemeğim pişmiş olacak hem de sütüm kaynamış olacak. Evet, şu anda bir tarafta böyle e, düdüklü tenceremde yemeğim pişiyor. Bir tarafta da sütümü koydum. İnşallah sütüm kaynayacak. Mutfağım temiz yani bu defa hiçbir e, böyle dağınıklık olmadı. Bulaşıklarımı hemencecik yıkayıp koydum böyle. İnşallah lezzetli olur yemeğimiz. Şimdi yemeğimizi sizlere sonunu göstereceğim artık. Hani yemeğimiz pişsin. Ondan sonra içine maydanozunu falan her şeyini atayım. Son halini sizlere göstermek istiyorum. Evet, maşallah görüyorsunuz yemeğim çok güzel oldu. Biraz da karıştırarak sizlere göstermek istiyorum.
Yani tadına da baktım, aşırı lezzetli gerçekten. Bence evde bir iki kere siz de deneyin. Eğer bu mercimek türü orada varsa bu şekilde deneyin. Çok çok beğeneceksiniz. Bunun yanına pilav yapacağım yarın inşallah. Akşama da e, salata yaparım. Çok çok lezzetli gerçekten. Şimdiden bize afiyet olsun o zaman. Evet, şu anda ben bütün işlerimi hallettim. Ee, hem sizlere video çektim hem de yemeğimi yaptım. Lütfen videomuzu beğenin. Kapatmadan önce sizlere bunları söylemek istiyorum. Videomuzu paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Çünkü bütün gün emek harcıyorum, video çekiyorum. Hem işlerimi yapıyorum, hem çocuklara bakıyorum. Hem de sizlere videolar çekmeye çalışıyorum. Sizler de videomuzun da hepsini izleyip beğeni yaparsanız çok çok mutlu olurum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.